2011 yılında M. Kemal Uzunkaya ve arkadaşları tarafından kuruluşu gerçekleştirilen Ege Makedonya Göçmenleri Derneği, Egemakgöç, 2 yıl aradan sonra tekrar açıldı. Pandemi yasaklarının başlamasının ardından kapatılmak zorunda kalınan derneğin açılışı Karşıyaka Nergiz Mahallesi'nde yapıldı. Egemakgöç Dernek Başkanı Serdar Bahar, açılışından kapanışının yapıldığı 2011 yılına kadar dernek olarak çok önemli projelere imza attıklarını belirtti. Pandemi nedeniyle herhangi bir faaliyet yapılamadığı için derneği kapatmak zorunda kaldıklarını dile getiren Serdar Bahar, derneği kapatalım ve oraya harcayacağımız parayı ihtiyaçlı hemşehrilerimize verelim dedik ve derneği kapattık. Bugün Egemakgöç'ün geçmişte neler yaptığını hemşehrilerimiz iyi bildiği için pandemi bitti. Şimdi derneği tekrar harekete geçirmeniz gerekiyor diye çok talep geldi. Biz de hemşehrilerimize yeniden hizmet etmek için derneğimizi yeniden kurduk ve bu coşkulu kalabalıkla beraber açıyoruz, kaldığımız yerden devam ediyoruz diye konuştu.